Yavaş.
Ya niye düşüyorsun ya?
Hemen döneceğim.
Neyin savaş?
Ben kaçtım.
Bende bir aşk var. Onu hep yanlış
Eğim hep gün bir arkadaşlar bu arada.
yirmi altı gidiyor.
Arkası var yine.
Onu soğuk yataklarda harcadım.
Oy.
Şimdi eğlenme sırası bende. Köksüz
Hadi bakayım.
Adadım.
Oy helal.
Bir aşk var. Onu hep yelkenlere bağladım.
Beni biraz özleyin.
Aa.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Senin gökyüzünde
seksen close side.
Yavaşlatıyorum. Birer birer.
Kanatlarım kırılıp koptu. Senin toprağında benim evim yoktu. Kader ayrı sondu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Buydu. Yanlış yerde.
Oo.
Kuş. Bu yüzden yalnız uçuyor bu kuş.
Çok yazık. Frenler devrede.
Abi mid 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 tarafı. Nice. Mid tarafı, last mid tarafı. Bir can haberin olsun.
Aralarına dalıyorum.
Nice, çok iyi.
Beklediğim biri var.
Buradaymış.
O sen değilsin.
Nice.
Yazık ki anladım.
Beyin amı.
Benim sevgin var. Neden hep kötü
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
uyandım?
Harika.
Oy nice.
Bende bir kalp var.
Ama Mara'yla.
Onu en ucuz romanlarda
Neden onu amına koyayım ya?
Bende bir aşk var. Onu hep yanlış kalplere bıraktım.
Biri mağaza. Heaven'da.
Senin gökyüzünde benim yerim yok.
Oy. Kanka B boş olmaz.
Alo gel.
Kuru dağlarında
Allah.
Çok iyi lan Kaira.
yüz yirmi jet.
Senin toprağında benim evim yoktu.
Nice. Amına
Kanka şurada. Bayağı vurdu.
Gel abi.
Ben ultiye gittim.
Kanka şurası. Ortak vursana.
Yanlış yerde geziyor bu.
Sen
Kuş... Bu yüzden yalnız
Helal.
Oy.
Kanka ya koşa koşa vuruyor.
Oğlum o ne ya?
İki.
Çok
O da orada. Altta o var.
Demesin.
Where they take you now?
Helal.
Oh, nice.
Yerde kal.
Smoke işareti. Nice. E, şey çıktı. Elbow elbow.
Yüzden yalnız uçuyor.
Helal. Oğlum.
Tanesi burada ses verdi.
Bir düşman kaldı.
Ya nasıl B'de seslerdi?
Çok yazık. Ah, ultim hazır. Bir düşman kaldı. Beni bir
Hadi be baksana. Evet. Onun taşı yok geldim. Helal. Helal lan.